Merhabalar, her zaman olduğu gibi yine bir konu anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlere zıt anlamlı kelimeleri anlatacağım. Zıt anlamlı kelimeler dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey şudur. Bir kelimeyi söylediğimizde onun tamamen zıttını düşündüğümüzde aslında biz zıt anlamlı kelimeyi bulmuş oluruz. Şimdi kolay, kolay bir işi kolay yaparız ya da bir işi nasıl yaparız? Zor yaparız. İnmek, örneğin merdivenden aşağı iniyoruz. Tam tersini yaparsak ne yaparız? Tabii ki çıkarız. Sıcak, içerisi çok sıcak olduğunda ne yaparız? Bunalırız aslında. Biraz serinlemesi için ya da sıcağın tam tersi nedir? Soğuktur. Almak, örneğin bir şeyi aldığımızı düşünün. Birisi bize bir şey verdi, aldık. Tam tersi nedir? Vermektir. Bozuk, bir şey bozuksa onun tam zıttı da sağlamdır. Örneğin televizyonumuz bozuk veya sağlam olabilir. Tam zıttıdır aslında ikisi. Alçak, yüksek olmayan yer. Bakın zaten söyledim. Alçağın zıttı da yüksektir. Güzel, güzel bir şey görürsünüz, çiçek ya da tam tersi çirkindir. Yaz, yaz ayını düşünün. Yaz ayının tam tersi nedir? Kıştır. Artı, artı toplama demekti biliyorsunuz. Toplamanın tam tersi neydi? Çıkarmaydı. Çıkarmanın işareti neydi? Eksiydi. Çekmek, bir şeyi çekersiniz. Örneğin kanepeyi çekersiniz ya da itersiniz. Yani itmek. İnce, bir şey ya incedir, örneğin ince bir kağıt ya da kalındır. Zıttı kalındır. Nazik, bir insan çok nazik olabilir. Böyle konuşurken, söylerken nazik şekilde davranabilir. Ya da tam tersini düşündüğümüzde tabii ki kabadır. Hızlı, hızlı giden birisini düşünün. Ona ne deriz? Yavaş deriz. Küçük, küçüğü düşünün. Ufak bir şey var elinizde. Onun tam zıttını düşünün. Daha büyük olan bir şeydir. Büyüktür. Ceza, bir kişiye bir ceza verebilirsiniz. Ceza vermediğinizde ona bir şey böyle güzel bir şey yaptığında ona bir şey verirsiniz. Nedir o da? Cezanın tam zıttı olan ödüldür. Ucuz. Bir mağazaya gittiğinizde bir elbise alacaksınız. Fiyatına bakarsınız. Evet, bu ucuzmuş dersiniz. Başka bir etikete bakarsınız. Oo, bu ne kadar pahalıymış dersiniz. Dar.
Dar bir yol düşünün. İki arabanın geçemediği dar, böyle çok sıkışık bir yer. Onun tam tersi ise yani mesela 3 tane arabanın geçebildiği bir yerde geniştir. Doğru. Sınavda soru yaptınız. Doğru çıktı. Doğru çıkmazsa ne çıkar? Evet, siz de söylediniz. Yanlış. Devam ediyoruz yine aynı şekilde. Kısa. Kısanın tam zıttı uzundur. Akıllı. Akıllı olan aklını kullanan, yani onu olan aklını kullanan kişi demektir. Kullanamayan kişi de deli denir. Aslında deli akılsız olduğu anlamında değildir ama aklını kullanmayan diyebiliriz. İç, okulun içi ya da okulun bahçesinde ne deriz? Okulun dışı, yani dış. Alacak, birisinden bir para alacağınız vardır. Onu istersiniz ya da birisine para vermeniz gerekir. O da nedir? Borçtur. Gerçek, gerçek olan, yani tamamen elimizde tuttuğumuz ya da mesela bir marka düşünün. O markanın gerçekten patentini almış, üretmiş bir kişi vardır. Onu eğer kendimiz yapar ve ona farklı bir patent ya da farklı bir marka basarsak o sahte oluyor. Yaş, ıslak olan anlamında kullanılmış aslında burada. Kuru, tam zıttı. Kabul, kabul etmek, bir şeyi, verilen şeyi kabul etmek ya da ne dersiniz? Hayır, ben istemiyorum dersiniz. Bu da nedir? Reddetmektir. Genç, biz belli bir yaşa kadar genciz. Daha sonra genç değilsek neyiz? Evet, söyleyin, yaşlı. İyi, İyi güzel şeyler yapan ya da güzel davranışlar sergileyen kişi olabilir. Tam zıttı ise bunları yapmayan kişi, biz bunlara ne deriz? Kötü deriz. Uzak, örneğin 5 kilometre mesafeye biz uzak diyebiliriz. Ama ondan daha yakın bir mesafeye, yani 1 kilometreye ne deriz? Bakın aynı zamanda söyledim aslında. Yakın. Acı, yemek acı deriz ya da tatlı. Taze, ekmeği aldığımızda tazedir. Bir gün sonra ne olur? Tabii ki bayatlar. Önce, bir gün önce mesela. Sonra tam zıttıdır. Hızlı, yavaş. Dost, dostumuz vardır ya da tam tersi düşmanımız vardır.
Tutsak nedir? Yakalanmış birisinin yanında esir kalan kişidir aslında. Bağımsız ise tamamen bağımsız kalmış, artık kimseye bağımlı olmayan kişi demektir. İlk birinci sıradaki, tam zıttı en sondaki olmalı. O da sondur. Bol, bol çok fazla, böyle fazla fazla olan, tam zıttı ise kıt, yani hiç olmayan veya çok az olan anlamında kullanılmıştır kıt. Bugünkü konumuz bu kadar. Burada size zıt anlamlı kelimeleri göstermeye çalıştım ben. Bu konuyu bol bol tekrar ederek bu konuyu iyi bir şekilde konuyu iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. E, eş anlamlı kelimelerde olduğu gibi bunda da en sonuna bir sessiz bir şekilde bir çalışma ekleyeceğim. Onu da izlerseniz daha iyi anlamış olursunuz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.